Öğretmenlerim hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bu dersimizde ne yapıyoruz? Anlamayı kontrol etme tekniklerine birlikte göz atıyoruz arkadaşlar. Daha önce buradan birkaç defa bize soru geldi. Basittir. Beni dinlersen, dinlerseniz eğer zaten e, gelecek soruları inşallah doğru yapacaksınızdır. Hemen başlayalım arkadaşlar. E, şimdi birincisi öğretmenlerim birkaç tane var zaten. Anlama, anlam üniteleri oluşturma. Neymiş? Anlam üniteleri oluşturma. Arkadaşlar bu en basitleri aralarından ve daha önce soru geldi iki defa. Okuma sırasında, yani okuma esnasında, ben bunu hatta şeyde de anlatmıştım. Okuma süreci etkinliklerinde demiştim. Zihinsel imaj oluşturma ve anlam üniteleri oluşturmayı anlatacağım. Bunları şu an bilin ama ileride anlatacağım. İşte orası burası arkadaşlar. Anlam üniteleri oluşturma şudur. Okuma sırasında, okuma sırasında metnin belli bir yerine kadar okuduktan sonra durup oraya kadar olan kısmın kısaca özetlenmesidir öğretmenim. Böylelikle anlama daha çok sağlanır. Özetleme gruplara ayrılarak yapılır demiş. Yani kısaca öğretmenim şundan bahsediyor. Bir tane metnimiz olsun. Biz bu metni öğretmenim, biz bu metni okumaya başladık diyelim. Metnin belli bir yerine kadar okuyacağız. Metnin belli bir yerine kadar okuyacağız. Bu turuncuyla işaretlediğim kısma kadar okuduk. Sonra durduk. Ne yapacağız? Okuduğumuz bu kısmı, okuduğumuz bu kısmı öğretmenlerim kendi kendimize kısaca özetleyip akabinde okumaya devam edeceğiz. Metnin belli bir yerine kadar okuyacağız, duracağız. Ondan sonra ne yapacağız öğretmenim? Okuduğumuz yere kadar olan kısmı kısaca özetleyeceğiz kendi kendimize. Akabinde okumaya devam edeceğiz öğretmenlerim. Anlamayı, anlam üniteleri oluşturmada budur kıymetli arkadaşlar. Çok dikkat edelim. Basit zaten, bir yere kadar okuyacağız. Akabinde burayı kısaca özetleyip devam edeceğiz. Bir diğer öğretmenim zihinsel imaj oluşturma. Zihinsel imaj oluşturma nedir? Çok basit. Arkadaşlar burada zihinsel bir imaj, bir hayal oluşturacağız. Zihnimizde canlandırma yapacağız. Bakın, okuyucu veya dinleyicinin bir metni okurken, yine okuma esnasında bir metni okurken ya da dinlerken anlatılanları zihninde canlandırması, bir nevi resmetmesidir. Bir romanı okurken aynı zamanda hayal dünyamızda o romanı canlandırmamız, hayal etmemiz buna örnek olarak verilebilir. Ben çocuklara genelde bunu tavsiye ediyorum arkadaşlar. Okuma yaparken çocuklar aynı zamanda hayal edin, oku, okuduklarınızı işte kafanızda hayal edin diye sürekli onlara söylüyorum arkadaşlar. Siz de yapabilirsiniz. Zihinsel imaj oluşturma neymiş? Bak, zihinsel imaj, zihinsel bir hayalle oluşturacağız. Şöyle bir soru gelmişti. Ee, şeker, fabrika ile ilgili Minora'nın şeker fabrikası mıydı? Bir kitap okuyordu çocuk, gelen soruda arkadaşlar. Akabinde okuyan kişi E, gözlerini kapatır, hayal eder şeklinde, anlatılanları zihninde hayal eder şeklinde bize gelmişti öğretmenim. Zihinsel imaj, zihinsel imaj oluşturma neymiş? Okurken, okuma esnasında anlatılanları hayal etmemiz, zihnimizde canlandırmamız kıymetli arkadaşlar. Anlam üniteleri neydi? Anlam üniteleri belli bir yere kadar okuyup durup okuduğumuz kısmı özetleyip kısaca okumaya devam ediyoruz. Zihinsel imaj ne öğretmenim? Anlatılanları hayal ediyoruz. Bu kadar basit. Bir diğeri öğretmenim e, tahminleri gözden geçirme. Bakınız, tahminleri gözden geçirme. Burada bir tahmin yapacağız. Nasıl yapacağız öğretmenim? Şöyle. Biz metni okuyacağız. Hani metinde, gelecekte, metni okurken metnin devamında neler olabileceğiyle ilgili biz bazen tahminler de yürütürüz ya. Örnek verelim. Ee, şöyle bir metnimiz olsun. olsun. Hatta bu örneği birazdan vereyim arkadaşlar. Şurayı okuduktan sonra. Şöyle bir metnimiz olacak. Metnimizi okurken okuma sürecinde metnin devamında yaşanabilecek olaylarla ilgili tahminde bulunacağız. Ve o kısma geldiğimizde, o olayın, tahmin ettiğimiz olayın yaşandığı kısma geldiğimizde ise bunları kontrol edeceğiz. Gözden geçireceğiz arkadaşlar. Doğru mu yanlış mı diye. Bakınız, tahminleri gözden geçirme şudur. Öğretmenim, okuma veya dinlemenin başında veya da okuma dinlemenin ara esnasında, okuma esnasında anlatılanlarla ilgili yapılan tahminleri metinde yeri geldiğinde kontrol etmektir. Okuma esnasında yapılan bir tahmin ilerleyen satırlarda doğru çıkarsa tam da düşündüğüm gibi oldu veya yanlış çıkarsa hmm, yanılmışım şeklinde arkadaşlar yorumlama yapılabilir. Mesela diyelim ki bir fıkra okuyoruz. Nasrettin Hoca ile ilgili bir fıkra okuyoruz. Biz şuraya kadar okuduk. Metnin burasına kadar okuduk. Metnin devamında ne olabileceği anlatılıyor tabii. Biz tahmin edeceğiz şimdi. Nasrettin Hoca kesin eşeğinden düşecek diye bir tahminde bulunduk. İlerleyen kısımla ilgili bir tahmin ettik. Akabinde okumaya devam ediyoruz. Okuduk, okuduk, okuduk. Sonra Nasrettin Hoca'nın düştüğü kısma geldiğimizde şöyle yapacağız. Tahminlerimizi gözden geçeceğiz. Hmm, tam da düşündüğüm gibi oldu. Yukarıda ben tahmin etmiştim Nasrettin Hoca'nın düşeceğini. Akabinde o olayın anlatıldığı kısma geldim ve şöyle dedim. Hmm, tahminim doğru çıktı. Nasrettin Hoca ben de tam da tahmin ettiğim gibi işte eşeğinden düştü. Veya düşmemiş de olabilir. Yani biz yanılabiliriz. Hmm, Nasrettin Hoca eşeğinden düşmedi, ben yanılmışım şeklinde arkadaşlar tahminlerimizi gözden geçiriyoruz. Yani metnin ilerleyen kısımlarla ilgili bir tahmin yapıp o kısma geldiğimizde bunu kontrol ediyoruz. Tahminlerimi gözden, tahminleri gözden geçiriyoruz arkadaşlar. Bir diğeri, bir diğer öğretmenlerim açıklığa kavuşturma. Nedir açıklığa kavuşturma? Arkadaşlar, arkadaşlar bakınız kodlama yapacağız. Yani ben sürekli kodlama aslında alttan veriyorum sürekli. Sizin haberiniz yok. Kodlama mantığında ilerliyoruz. E, metni okurken, bir metni okurken metinde bizim için kapalı olan yer neresidir?
Ya okumadığımız yer ya da anlamadığımız yer. Öyle değil mi? Bizim için kapalı olan yer neresi mantıken anlamadığımız yerdir. Yani kapalı dediğim hani bizim bilmediğimiz yer mantığında düşünün. Öğretmenim diyelim şu bizim bir metnimiz olsun. Her yere bir metin çiziyorum. Şu bizim bir metnimiz olsun. Arkadaşlar biz bu metni okuyacağız. Bakınız. Metinde biz bazı yerleri anlamayabiliriz. Özellikle zor metinlerde. Biz bu bazı yerleri anlamadığımızda ne yaparız? Diyelim paragraf soruları çözüyoruz. Biz paragraf sorusunu okuduk okuduk okuduk. En sona geldik. ÖSYM'nin paragrafları gibi arkadaşlar. Biz sona geldiğimizde ne oldu? Metnin başını unuttuk. Metnin başı bizim için ne arkadaşlar? Bilinmeyen kısım. Unuttuk çünkü anlamadık. Metnin ne yaparız? Başına dönüp tekrar okuruz. Yani metnin başını anlamadığımız yeri tekrar okuruz. Bak. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Açıklığa kavuşturma şu öğretmenim. Okunulan bir metinde, okunulan bir metinde anlaşılmayan noktaya geri dönülür, anlaşılmayan noktaya geri dönülür ve tekrar okunarak, tekrar okunarak anlaşılması sağlanır. Yani anlaşılmayan kısım açıklığa kavuşturulur. Örneğin paragraf sorularını çözerken sık sık paragrafın başına dönüp tekrar okuruz ve anlamadığımız yerleri açıklığa kavuştururuz. Öğretmenim bu bir paragraf sorusu olsun. Biz bu metni okuduk, başını anlamadık, şu kısmı unuttuk, ne anlatıldığını bilemedik. E biz metnin sonundayız, okuduk, anlamadık. Ne yapacağız? Bu kısım, metnin baş kısmı bizim için kapalı. Yani bizim anlamadığımız kısım. Ne yapacağız? Geri dönüp orayı okuyup, anlayıp burayı açıklığa kavuşturacağız. Metninde, metinde açıklığa kavuşturacağız. Açık edeceğiz. Tamam mı? Açıklığa kavuşturma neymiş arkadaşlar? Anlaşılmayan noktaya geri dönülüp orayı açıklığa kavuşturup, açıp, öğrenip yani anlayıp tekrar okumaya devam etmek kıymetli öğretmenlerim. Şimdi bir diğerine geçelim. Hazır mısınız? Kendi kendini sorgulama. Öğretmenim kendi kendini sorgulama nedir? Arkadaşlar kendi kendini sorgulamada sürekli bir sorgulama var. Birazdan özetlemesini geçeceğim hepsinin. Kendi kendine sorgulamada bir sorgulama yapacağız. Biz okuma esnasında kendi kendimizi sorgulayacağız sürekli. Ben anlıyor muyum diye. Bakınız. Okuma veya dinleme sırasında, okuma sırasında okuyucu veya dinleyicinin sürekli anlatılanları anlıyor muyum diye kendi kendini sorgulamasıdır. Ben bunu en son ne zaman yapmıştım? Arkadaşlar bunu genelde bizler makale okurken yapabiliriz. Hani e, biraz zor metin olacak kendi kendine sorgulaması. Çünkü zaten hikaye edici metinlerde genelde e, hani cümleler uzun veya betimlemeler uzun değilse anlarız ama bilgilendirici bu zor metinler, işte makale tarzı metinler düşünün arkadaşlar. Bu örneği veriyorum ki aklınızda kalsın. Hani bütün metinlerde olabilir. Makale tarzı metinlerde arkadaşlar e, genelde insanda şu olur. Biz makaleyi okurken ben anlıyor muyum acaba burada adam ne demek istiyor? Biraz zor cümleler kullanmış şeklinde düşünürüz. Veya arkadaşlar en son ben okuduğum e, Nietzsche'nin bir kitabı vardı arkadaşlar. Böyle buyurdu Zerdüşt kitabını okurken en son okuduğum oydu. Ondan sonra hiç okumadım <laughs> Nietzsche'yi. En son okuduğum oydu arkadaşlar. Onu okurken hani okuyorum. Yahu tamam okuyorum, dikkatimi veriyorum. Bütün her şeyim orada.
Ama sürekli bir sorgulama geçiyor içinden. Tolga sen anlamıyorsun. Tolga yarısını anlamıyorsun okunan, okuduklarının. Yani burada bir kendi kendine sorgulama yapıyorsun öğretmenim. Ee, okuduğumu ben anlıyor muyum diye. Yani genellikle zor metinlerde dememin sebebi bu. Çünkü hani zor metinler biraz da anlaşılması güç ya öğretmenim. Burada e, genellikle kendi kendine sorgular insan okuma sırasında anlatılanları acaba ben anlıyor muyum diye karşımıza çıkar. Makale okurken veya Nietzsche'yi aklınızdan çıkarmayın arkadaşlar. Okuma esnasında aslında siz bütün dikkatinizi veriyorsunuz. Okumanız, odağınız orada ama e, bazı etkenlerden dolayı anlaşılamayabiliyor arkadaşlar. O yüzden uzatmayalım. Kendi kendini sorgulama nedir? Okuma esnasında bak okuma sırasında, okuma esnasında sürekli okuyucunun kendi kendine acaba ben bunu anlıyor muyum diye sorgulamasıdır. Bir şüpheye düşmesidir arkadaşlar. Diyelim hemen bir özetlemesini yapalım, sonra soru çözelim. Arkadaşlar şu açık mavi alayım. Seviyorum bu rengi. Arkadaşlar anlamayı kontrol etme tekniklerimizden anlam üniteleri oluşturma neydi? Anlam üniteleri oluşturma. Metnin bir yerine kadar okuyup metnin bir yerine kadar okuyup e, okunulan kısmın kendi kendine özetlemesi, kısaca özetlenmesi anlam üniteleri oluşturmaydı ve sonra okumaya devam edilirdi arkadaşlar. Metni okuduk. Kendi kendimize burada durduk diyelim. Şuraya kadar okuduk, durduk. Sonra burayı okuduğumuz kısmı kendi kendimize kısaca özetledik. Okumaya devam ettik. Anlam üniteleri oluşturma deyince bu gelecek aklınıza. Zihinsel imaj oluşturma neydi? Öğretmenim zihinsel imaj, zihinsel hayal, zihnimizde canlandırma demiştik arkadaşlar. Zihinsel imaj oluşturma neydi? Anlatılanları zihinde hayal edilmesi, bir nevi resmedilmesi demiştik. Zihnimizde hayal etmek, zihinsel imaj oluşturma. Tahminleri gözden geçirme neydi? Nasrettin Hoca örneğini unutmayın. Biz buraya kadar okuduk. Sonra dedik ki hmm, Nasrettin Hoca kesin düşecek. Metnin devamı ile ilgili bir tahminde bulunduk. Akabinde tahminde bulunduğumuz yerin anlatıldığı satırlara geldiğimizde ise tahminlerimizi gözden geçirdik. Hmm, Nasrettin Hoca düşmedi. Veya doğru tahmin etmişim, Nasrettin Hoca tam da düşündüğüm gibi düştü şeklinde tahminlerimizi gözden geçiriyorduk arkadaşlar. Açıklığa kavuşturma nedir? Metinde bizim için kapalı olan yer neresiydi? Bilmediğimiz yerde, o anlamadığımız yerde. Dolayısıyla açıklayan, açıklamaya, açıklığa kavuşturma konuşamadım. Öğretmenim bu videoyu çünkü az önce bir defa daha çektim. Ama teknik bir aksaklıktan dolayı arkadaşlar ikinci defa çekiyorum. Şu an belli etmesem de çok sinirliyim. Ee, inşallah oluyordur şu an. Devam edelim, devam edelim. Açıklığa kavuş, yani kırk, kırk, kırk konuşamıyorum. yirmi dakika mı yirmi beş dakika sürmüştü geçen video. Yani bu derste yirmi dakika sürse yaklaşık kırk dakika anlatmış olacağım. Hiç durmadım bile sinirden. Devam edelim. Açıklığa kavuşturma nedir? Açıklığa kavuşturma şuydu öğretmenim. Metinde bizim için kapalı olan yer neresiydi? Anlamadığımız, bilmediğimiz yerde. Açıklığa kavuşturmada da e, mesela metnin sonuna kadar okuduk. Tekrar döndük. Anlamadığımız kısmı bir daha okuyup devam ettik. Anlaşılmayan noktaya tekrar dönüp okunarak anlaşılması sağlanır açıklığa kavuşturmada. Kendi kendini sorgulamada neydi arkadaşlar? Okuma sırasında, okuma esnasında sürekli kendi kendine okuyucunun ben anlıyor muyum, anlatılanları anlayabiliyor muyum diye sorgulama yapmasıydı kıymetli öğretmenler. Şimdi iki tane güzel sorumuz var. İkisi de çıkmış sorulara çok benziyor arkadaşlar. Şimdi şuraya Şöyle birazcık da yaklaştırayım daha rahat görebilirsiniz diye. E, neden yaklaşmıyor? Heh, bu sefer de çok yaklaştı. Şöyle bir tık daha uzaklaştırabilirsem öğretmenim. Bu sefer de çok uzaklaştı. Şöyle dursun. En iyisi. Karışmayalım. Şimdi soruya bak. Biraz da dinlendik o sürede. Soruya bakalım. İki tane Türkçe öğretmeninin öğrencilerine yaptığı bazı açıklamaları aşağıda verilmiştir. Dikkat! Buna göre bu iki öğretmenin açıklamalarında bahsettiği anlamayı kontrol etme teknikleri sırasıyla aşağıdaki seçeneklerden hangisine verilmiştir? Bakalım neler verilmiş. İki tane Türkçe öğretmeni varmış. Öğrencilerine açıklamalarda bulunuyormuş. Hangisini sırasıyla kullanmışlardır diyor. Eda öğretmen şöyle demiş. Metni okurken aynı zamanda metinde anlatılanları zihninizde hayal etmeye çalışın. Böylelikle anlatılanları adeta bir film gibi izleyebilirsiniz ve metni daha iyi anlayabilirsiniz. Eda öğretmen ne, ne demiş? Okurken zihninizde arkadaşlar hayal etmeye çalışın. Böylece zihninizde bir film gibi izleyip daha iyi anlarsınız. Zihnimizde hayal etme neydi öğretmenim? Hangi e, anlamayı kontrol etme tekniğiydi? Zihinsel imaj oluşturma kıymetli öğretmenlerim. Zihnimizde canlandırmak, okurken zihnimizde hayal etmek, e, bunlar zihinsel imaj oluşturmaya giriyordu arkadaşlar. Eda öğretmen de bundan bahsetmiş. Devam edelim. Yusuf öğretmen ne demiş? Yusuf öğretmen şöyle demiş. Öğrencilerine şöyle demiş. Metni okurken sık sık duraklayıp okuduğunuz yere kadar olan yeri kendi kendinize özetlerseniz metni daha iyi anlarsınız. Yusuf öğretmen demiş ki metni okurken, metni okurken sık sık duraklayıp okuduğunuz yere kadar olan kısmı kendi kendinize kısaca özetlerseniz metni daha iyi anlarsınız. Bu neydi öğretmenim? Okunan yere kadar durup okuduğumuz kısmı kısaca kendi kendimize özetlememiz. Neydi öğretmenlerim? Anlam üniteleri oluşturma olarak karşımıza çıkıyor. Sıralamasını soruyor. E, zihinsel imaj oluşturma ve anlam üniteleri oluşturma olacak. Anlam üniteleri değil. Zihinsel imaj oluşturma, açıklığa kavuşturma değil. Bu da değil. Anlam üniteleri oluşturma, tahminleri gözden geçirme değil. Zihinsel imaj oluşturma, anlam üniteleri oluşturma. E seçeneği bizden istenen cevap olur arkadaşlar. Zihinsel imaj, anlam üniteleri. Heh, tam doğru. E seçeneği bizden istenen cevap kıymetli öğretmenlerim. Bu benzer bir soru çıktı. Şimdi e, çok da yakın tarihli gelen diğer benzer sorumuza bakalım. Öğretmenim yine ÖSYM de şu şekilde bir metin verdi bize. Ee, bir okuyucunun okurken yaptıklarını anlattı kısaca. Akabinde hangilerini kullanmamıştı, hangisini kullanmamıştır diye sordu. Ben şu burada şöyle sordum, hangi sıralamayla kullanmıştır diye sordum. Hemen birlikte göz atalım. Şimdi Tolga öğretmen, şunu şöyle kısa... E, heh. Tolga öğretmen bir gün Joan Greenberg'in Sana Gül Bahçesi Vaat Etmedim romanını okumaya başlar.
Tolga öğretmen metni okurken anlamayı kontrol etme tekniklerini hangi sıralama ile kullanmıştır diyor. Anlamayı kontrol etme tekniklerini kullanmış. Hangi sıralamayla bunu kullanmıştır diyor arkadaşlar. Hemen birlikte göz atalım. Şimdi bu romanı okumaya başlar arkadaşlar. Şuraya yazacağım sıralamasını. Biz de bakalım. Deborah'ı küçük, sade döşenmiş bir odaya götürüp duşlar boşalana değin başında beklediler. Duştan sonra kurulanırken de buharın içinde sakin sakin oturup onu tepeden tırnağa süzen bir kadın tarafından göz altında tutuldu. Deborah kendisine söylenenleri hiç ses çıkarmadan yerine getirdi. Ama bileğindeki yeni yeni iyileşmekte olan iki kesiği gözler, gözlerden saklamak istercesine sol kolunu hafifçe içe dönük tutuyordu. Dikkat! Buraya kadar okuyan Tolga öğretmen oraya kadar olanları kendi kendine özetlemiş ve merakla okumaya devam etmiştir. Tolga öğretmen buraya kadar okumuş, bu kısmı okumuş. Sonra buraya kadar olanları e, durmuş. Buraya kadar olan olayları kendi kendine kısaca özetlemiş ve okumaya devam etmiştir. Buraya kadar metnin bir kısmına kadar okuyup durup orayı kendi kendine kısaca özetlemen neydi öğretmenlerim? Hangisiydi? Anlam üniteleri oluşturmayı burada kullanmış. Birincisi bu. Devam edelim. Şu güne yanıp sönmeye başladı. Birincisi bu. Devam ediyor. Hiç bozmayın. Karşılaştığı, okumaya devam ediyoruz. Karşılaştığı bu yeni düzene uyarak odaya geri döndü. Ve sıkkın görünüşlü, alaycı bir doktorun yönettiği bir takım sorulara yanıt verdi. Doktorun Deborah'ın arkasındaki uğultuyu duymadığı belliydi. Tolga öğretmen gözlerini kapatır ve böyle bir hastanede olduğunu düşünür. Tolga öğretmen ne yapmış? Buraya kadar okurken durmuş, gözlerini kapatmış ve böyle bir hastanede olduğunu hayal etmiş. Böyle bir hastanede olduğunu düşünmüş, zihninde canlandırmış. Yani neyi kullanmış? Zihinsel imaj oluşturmayı kullandırmış arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tolga öğretmen gözlerini kapatır ve böyle bir hastanede olduğunu düşünür. Ve birkaç saniye sonra tekrar okumaya başlar. Dikkat! Başlayacağı sırada da, başlayacağı, şu renk değiştireyim. Başlayacağı sırada da kendi kendine şöyle demiş. Deborah kesin doktora yalan söyleyecek diye düşünmüş. Okumaya başlayacağı sırada da şöyle düşünmüş. Metnin devamıyla ilgili bir tahmin ediyor. Deborah kesin doktora yalan söyleyecek diye düşünmüş. Devam edelim. Deborah'ın şu anda bulunduğu yer, bulunduğu ve Y R ile şimdi arasında yer alan ara dünyanın boşluğunda koro canlanmaya başlamıştı. Koronun üyeleri birazdan sövgü ve hakaret yağdıracak, onu her iki dünyaya karşı sağırlaştıracaktı. Deborah cezalandırılacağını anladığında çılgıncasına karşı saldırıya geçerek cezayı engellemeye çalışan bir çocuk gibi onların gelişini engellemek için çırpınıyordu.
Doktorun sorduğu kimi sorulara ilişkin gerçekleri anlatmaya başladı. Tolga burada durup şöyle demiş. Yanlış düşünmüşüm. Debrah gerçekleri anlatmış diye düşünür. Bak Tolga şu morla çizdiğim yerde ne demişti? Okumaya başlayacağı sırada kesin Debrah doktoru yalan söyleyecek diye bir tahminde bulunmuştu ve okumuş, akabinde şöyle düşünmüş. Tolga burada durup yanlış düşünmüşüm. Debrah gerçekleri anlatmış. Bir tahmin yaptı. Akabinde tahmini ne yaptı arkadaşlar? Tahminini gözden geçirdi. Tahmin yaptı. Tahminini gözden geçirdi. Yanlış düşünmüşüm. Debrah gerçekleri anlatmış diye düşünür. Fakat, fakat, fakat aklına takılan, aklına takılan anlamadığı bir nokta vardır. Tolga öğretmenin aklına takılan metinle ilgili anlamadığı bir nokta vardır. Debrah'ın doktorla nerede konuştuğunu hatırlayamaz ve bunun anlatıldığı paragrafı bulup oradan itibaren tekrar okumaya başlar. Ne yapmış arkadaşlar? Metinle ilgili bir yeri anlamamış, hatırlayamamış. Sonra ne yapmış arkadaşlar? Bunun anlatıldığı paragrafı bulmuş, tekrar okumaya başlamış oradan itibaren. Kapalı olan, hatırlayamadığı, kendisi için kapalı olan bir yeri ne yapmış? Bulup tekrar okuyup bunu açıklığa kavuşturmuş kıymetli öğretmenim. Açıklığa kavuşturma da burada kullanılmıştır arkadaşlar diyelim. Şimdi hangi sıralamayla kullanıldığını bize soruyordu. Birincisi anlam üniteleri oluşturma, zihinsel imaj oluşturma, tahminleri gözden geçirme ve açıklığa kavuşturma olacak. Anlam üniteleri oluşturma, zihinsel imaj oluşturma. Seçenekler nerede? Heh. Anlam üniteleri oluşturma, tahminleri gözden geçirme demiş. Zihinsel imaj oluşturma değil, tahminleri gözden geçirme değil, kendi kendine sorgulama değil. Anlam üniteleri oluşturma, evet. Zihinsel imaj oluşturma, evet. Diğeri neydi arkadaşlar? Anlam üniteleri oluşturma, zihinsel imaj oluşturma, tahminleri gözden geçirme, açıklığa kavuşturma. Tahminleri gözden geçirme, açıklığa kavuşturma. E seçeneği bizden istenen cevap arkadaşlar. Mesela bu metinde ne yok? Bu metinde ne yok arkadaşlar? Kendi kendini sorgulama yok. Burada Tolga öğretmen durup acaba ben anlıyor muyum diye sürekli kendi kendini sorgulamamış. Mesela burada kendi kendini sorgulama yok ki zaten Ö S Y M'nin sorduğu cevapta da e, istenilen cevap buydu. Kendi kendine sorgulama burada yok. Hangi sıralamayla kullanmış deyince E seçeneği bizden istenen cevap oldu kıymetli arkadaşlar. Metni e, tekrardan şöyle e, durdurup okuyabilir. Siz de benzerini yapabilirsiniz. iki bin yirmi civarında böyle bir soru bize sormuştu Ö S Y M. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimiz bu kadardı. Sizleri seviyorum. Umarım faydalı oluyordur. Faydalı oluyorsa arkadaşlar ne yaparsınız? Ne yapmanız gerektiğini biliyorsunuz. Yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Instagram adresim yine alt T L G on arkadaşlar. Ee, önemli duyuruları burada yapıyorum. Takip edebilirsiniz ki burada profildeki Telegram kanalına katılıp arkadaşlar oradan diğer arkadaşlarımızla istişare yapıp ya da aklınıza takılan yerleri yine sorabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.